Herkese selamlar arkadaşlar, ben Rage, Dünya Talon birincisi. Bugün Kassadin'e karşı oynayacağız. Yanımda Tolga var, yani Bless.
Selam.
Kassadin'e karşı oynayacağız. Yenilmezli Talon yapacağım. Kassadin'e karşı genelde Yıldırım Talon girerim ama karşısı çok güçlü bir tank olduğu için yenilmesi tercih ediyorum bu oyuna. Kassadin'e karşı Talon güçlü bir şampiyon. Bu matchup'ı kazanacağız. Garantili.
Ama matchup bilmek gerekiyor değil mi? Normalde Kassadin'ler de iyi.
Ha, tabi tabi.
Öyle.
Öyle ya Kassadin'e ama Talon'un early'si Kassadin'e karşı çok güçlü. Kassadin oyundaki zırh en düşük şampiyonlardan birisi olduğu için Talon paramparça ediyor. Hızlıca 2 olmaya çalışıyorum. 2 olduktan sonra atlayacağım direkt kafasına.
Sadece yapmamak lazım. Yani sırf counter diye Talon almamak lazım Kassadin'i görünce.
Aynen öyle. Bak mesela atladım, vurdum, çıktım. Bir tane daha düz vurabilecek miyim? Vuramadım. Hiç sıkıntı değil. Birazdan bunu keseceğim ben abi. Şöyle bir W atalım. Kessin. Evet arkadaşlar, Kassadin'i kestik. Base'imizi attık. Şimdi lane'e tekrar geldik. Jungle'ımıza yardım edelim. Scuttle çıktı bildiğiniz üzere. 3.15'te Scuttle çıkıyor. Hemen Ammu'nun üstüne atlayalım.
Okey.
Rakip jungle'ı da kestik arkadaşlar. Şimdi bir anda mid'e uçuyoruz.
Buna baksana.
Ha bu ne abi? Ne yapıyorsun sen kanka?
Geliyorum.
Kanka ne yapıyorsun sen? Yenilmezim var kanka. İkinizi de keserim. Sen de gel. Güzel abi. Ammu'yu kestik. Bu adama çok dive atasım var ya. Ama riske girmek istemiyorum. 300 gold veriyorum. O yüzden burayı pushlayıp base atıp item alacağım. Evet, itemlerimizi aldık. Bir Tiamat, iki tane uzun kılıç, bir tane çizme aldık. Hızlıca lane'imizi ittirip sağa sola koşacağız. Roam atacağız.
Base attı gelsin adam.
Hemen jungle'ımızın kölesi olduk. Gidiyoruz yardım etmeye. Ne diyorsun? Bota bir hareket falan yapar mıyız?
Kim? Ama midde topa çıkıyor galiba, yapabiliriz aslında. Manası da yok adam.
Burada Lulu'yu falan yakalayabilirsek keseriz bence. Sen ne dön? Bir anda gördün değil mi o hareketi kanka, bir anda?
Gel.
Geliyorum kanka.
Bless rakiplerinin korkulu rüyası oluyor.
Gitmeden de bir Q attım, yardım edeyim sana.
Ha hadi.
Buraya git, buraya git.
Red'den canı da olacak. <laughs> Kanka bu neydi? Evet, tekrardan geldik lane'e. Bir fight attık. Fight'ta iyi oynadık aslında da inti koyduk bir yerde Kassadin'e karşı. Şimdi bota bir roam deneyelim. Haritadan bakıyoruz ama bot çok açılmış. Burada cezalandırmaya çalışacağız. Tanklayalım biraz. Bir iki. Tamamdır. Çok güzel. Başarılı bir roam. Takımımıza itmesi için yardım ediyoruz. Bir iki de farm alalım. Hani biz de bir şeyler alalım. Aslında dövüşüne falan oynayabiliriz ya. Ne bileyim. Kassadin bizimle oyun oynamaya çalışıyor ya. Görüyorsun değil mi? Karşısında Bless'le Rage'in olduğunu bilmiyor ya.
Abi adam burada, yardım et.
O jungle'ımız acı çekiyor. Şu an jungle'ımıza koşalım yardıma. Geliyorum kanka, dayan. Dayan kanka. Güzel kanka, çok iyisin. Nice try. Bu ne abi? Ejder olduğu için hızlıca lane'i pushluyoruz. Ejder'in etrafında bir tur atıyoruz. Gezi turu. Bu ejderi almak istiyorum ben. Çünkü alev ejderi. Burayı oynarız bence ya. Bizim takım da burada. Tamam, yenilmez tekledim. Flash attı.
Sen ne kaldın?
Güzel güzel. Bak onunla gideceğim. Gördün değil mi olayı? Burayı biraz yavaş oynamamız lazım ya bu arada. Sen de sen de. Ah be.
Bir bas.
Hadi oğlum. Çok iyisin. Neyse güzel güzel. 4v5 oynadık ya, normal. Abi şimdi takımın geri olması şu yüzden iyi. Yenilmez Talon yapıyorum. Bunu size gösterebileceğim. Yenilmez Talon çok güçlü oluyor late'de. Hem tank hem hasar falan. Yani 1v5 atabilen bir potansiyeli sahip. Gel buraya.
Flash var mı acaba?
Güzel kanka, sen aldın, çok iyi.
Yok mu peki buraya oynamam? Buradan bir atlamam böyle. Exhaust var, exhaust var. Gitti. Hadi. Çok iyi, çok iyi. Bunu da kestik. Bunu da kestik. Bunu da kestik. Oy, bunu da kestik. Çok iyi. Yenilmez Talon'un gücü işte abi bu. Uzun savaşlarda çok güçlüyüz.
Geldim.
Bunu kestik mi?
Benim üstüme oynar o.
Al kanka sen kes. Sana saldım. Ama kanka. Kanka.
Reportsun. Üstüme oynayacak diyorum, hala çalıya kovalıyor adam.
Yoksa kışkırtma mı çekiyorum? Geliyorum oraya. Oyna takım. Gene bir exhaust yedik. Açalım ultiyi, bölsün. Seninle gidelim. Bunu da kestik. Çok iyi abi. Evet arkadaşlar. İlk item Draktharr, ikinci item Karabalta. Disney Merkür aldım çünkü rakip takımda çok stun CC falan var. Üçüncü de ölümü dans alacağım. Yenilmez Talon'da bu item zaten fix oluyor.
Oğlum CS yapsana.
Kardeşim Rage CS yapmaz. Rage adam öldürür. Kassadin'e baksan ya. Kassadin dilenci moduna geçmiş. Farm falan yaparak kasmaya çalışıyor. Ama atla duvardan. Yetiştik. Ya dilenme işte kanka. Hiç uğraşamam ya. Evet. Çok iyi abi. Bunu da kestik. Senin ultisi falan attı ya adamlar. Çıkıyorum ben oyundan ya. Ya mavimi aldı ya.
Bir şey yapamam. Abi özür dilerim nedir abi 2K vurduğu için.
Ayıp kardeşim. Yani vurmasın 2K.
Ha kasetin attığı flash var.
Aha. Kassadin, Kassadin. Kassadin aldık. Bunu da aldık. Yoksa.
Onları da kesiyor.
Yoksa. Abi manam yok ya. Manam olsa var ya keserdim.
Kanka tek yedi adam, baksana şuna.
Oy.
Aa, bir tık öldük.
Abi Blessing Inti için bir 31 like atarsanız sevinirim. Asta asta.
Abi yine formundasın.
Tabi tabi her zaman.
Sen benimle oyna ama.
Ben çalardım aslında.
Ben Athena mi alsam yani?
Bunu da kestik abi. Ona da mı? Ona da yok mu?
Sal sal salın ya.
Yokmuş.
Sal sal Baron'a dönelim oğlum.
Tamam Baron'a gidelim. Ama Tristan ölmüş bizim ya.
Evet. Adam intliyor.
Alırız bence gene. Ne diyorsun?
Yine de yapar mıyız? Bence alırız.
Yaparız. Buna rağmen. Gel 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 takım. Abi size şey anlatayım ya. Bless'le nasıl tanıştığımızı. Bir gün Alanya'da turnuvalar oluyor işte. O zaman 3 sene önce falan herhalde değil mi? O civarlar.
Aynen 3.
Turnuvadayız işte. Aynı takıma düştük biz. Arkadaşlar takım kurmuş. Bizi de çağırdılar falan. Biz de oynuyoruz abi Alanya'da çoğu turnuvaları kazanıyoruz. Kaybettiğimiz turnuvaları ben intleyip satmıştım.
Fane'lerin girmediği turnuvaları kazanırız.
<laughs> Aynen aynen. Neyse bunu anlatırken de burada öldük galiba. Neyse hiç sıkıntı yok. Anlatmış oluruz hem.
Anlatman için vakit oldu aynen.
Abi biz o zamanlar West'te Diamond 2 falanız. İşte tanıştık falan. Böyle
Adama şeyde tek atıyordum teleport atarken.
dünyanın en iyi duosu olduk bir anda. TR'yi hard smurfluyoruz. Öbür sezon West'i Master'a kasmayı düşünüyoruz Tolga'yla. Bakalım.
Ama
Ha Tris yardım et. Ama Bless ne diyorsun sen? Bu Bless Türk mü abi? %100 Türk müsün sen?
%100 Türk değil abi.
Ha, o zaman sıkıntı. Oha. Aldık abi kaçıyoruz.
Kesersin bence hepsini. Lulu ultisi falan yok.
Yok yok. Risk atmak istemiyorum. Ejder falan çıkıyor çünkü.
Aslında ben bunları keserim.
Baron alalım kanka baron.
Ne yapıyorlar? Öldü.
Rage'den kaçış yok ya bu.
Bekle bekle base'e tek atacağım.
At kanka. Güzel attın kanka. <laughs>
<laughs>
Bitir abi oyunu daha fazla uzamasın. Ha. Bak kazandık abi, eline sağlık kanka.
Rica ederim abi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.